Siz gerçeği arayan değerli dostlarım, hepinize iyi geceler diliyorum. Ne diyorlar? Falancanın fikirlerini yaşatmalıyız. Filancanın fikirlerini yaşatmalıyız diyorlar, değil mi? Oysa şunu demeleri gerekiyor. Yeni ve daha güzel fikirler üretmeliyiz. O önceden üretilmiş o fikirlerin üzerine biz de üreterek bir şeyler koymalıyız ve daha güzelini meydana çıkarmalıyız demeleri gerekirken hiç böyle bir şeyde, hani ne derler o işlerde tarağı yok mu derler. Hiç böyle işlerde gönlü olmayan arkadaşlar, meyilli olmayan arkadaşlar fikirleri yaşatmak derdindeler. Bir takım insanların geçmişte üretmiş oldukları veya bir yerden transfer etmiş olup sundukları fikirleri yaşatmak derdindeler. Neden? Çünkü henüz birey olamamışlar arkadaşlar. Birey olamadıkları için de önceden birey olmuş veya birey olduğu düşünülen insanların fikirleriyle hayatlarını sürdürmenin derdindeler. Birey olan insanlar fikir üretmeye başlarlar. Zaten fikir üretmeye başlayabilmiş insanlar birey olmuş insanlardır. Henüz fikir üretmeyi düşünmeyen, başkalarının fikirlerini yaşatmalıyız diye naralar atan insanlar henüz birey olmanın kıyısına köşesine bile gelememiş insanlardır. Bu yüzden bir insan size falancanın fikirlerini yaşatmalıyız diye bir cümle kuruyorsa o insan henüz daha çocuktur. Bırakın falancanın fikirleriyle uğraşsın, onu yaşatmak için mücadelesini sürdürsün. Siz fikir üretmeye bakın arkadaşlar. Yeni fikirler üretmeye bakın. İnsanların duymadığı şeyleri hayatın içinde görmeye çalışıp onları dillendirin. Böylesi birey olmaya giden yolda daha mantıklı, daha tutarlı ve daha güzel bir yoldur. Şimdi arkadaşlar şöyle eski mevzularımıza dönelim. Biz kutsal kitaplardan, Kur'an'dan, Sümer metinlerinden bir süredir kopmuş durumdayız. Ben bir süre kendimi dinlenmeye aldım. Şimdi eski konularımıza biraz geri dönelim. Şimdi Kur'an'da bir metin var. Diyor ki, o gün diyor bir hesap günü diyor. Teraziler kurarız diyor. Günahları bir kefeye, sevapları bir kefeye koyarız. Ve hiç kimseye hardal tanesi kadar haksızlık yapılmaz diyor. Şimdi işin inançsal boyutunu devre dışı bırakıp hiç kimseye haksızlık yapılmayacağı boyutunu ele aldığımız zaman bu metne itiraz edecek olan hiç kimse yoktur. Söylemesi gerekeni söylemektedir. Ama bunun yanında bir de şöyle bir metin var Kur'an'da. Diyor ki, andolsun diyor cehennemi insanlarla ve cinlerle dolduracağım.
Ve başka bir yerde benim ağzımdan bir söz çıktı diyor. İnsanlarla ve cinlerle cehennemi dolduracağım. Ve başka bir yerde cehenneme sorarız yerin var mı deriz. O da daha var mı, daha var mı der diyor. Şimdi burada konuşan her kimse cehennemi dolduracağım diye bir yemin etmişse, ağzından böyle bir söz çıkmışsa ve bunu yapacaksa, senin mahşer gününde bir mizan kurup, bir mahkeme kurup günahları bir kefeye, sevapları bir kefeye koymanın ve kimseye hardal tanesi kadar haksızlık yapmayacağım demenin ne anlamı var? Yani bu sonraki söylediğin söz, önceki söylediğin o sözü zaten çöpe atmıyor mu? Atıyor ama nereden bakarsak atıyor arkadaşlar. Teist paradigmadan olaya bakarsak işte çöpe atıyor. Yani teist arkadaşlara göre bir mahşer günü var. Yani herkes ölecek ve bir gün gelecek, o ölü olan herkes dirilecek. Kalkacak ve bir mahkeme yapılacak. O mahkemede sevabı çok olanlar cennete, günahı çok olanlar cehennem diye farklı bir mekana gidecekler. Şimdi olaya buradan baktığımız zaman hardal tanesi kadar haksızlık yapmamasının hiçbir anlamı, hiçbir mantığı kalmıyor. Sen zaten bir söz vermişsin, bir yemin etmişsin. Cehennemi insanlarla ve cinlerle dolduracağım demişsin. Farz et ki bütün insanların iyilikleri ağır bastı. Sen bu sözünde nasıl duracaksın? Duramayacaksın. Demek ki sen insanların günah işleyeceği bir sistemi daha güzel kılmışsın. Ondan dolayı da insanlar günah işleyip duruyorlar. Bunun sebebi de senin o sözünü yerine getirebilmen. Ama sen o sözünü yerine getirirken hardal tanesi kadar haksızlık yapmayacağın sözün çöpe gidiyor. Ama nasıl çöpe gidiyor? İşte cehennem dediğimiz yeri, o yeri ölümden sonrası için bir ceza yeri olarak alırsak bu söz çöpe gidiyor. Yani teist paradigma da çöpe gidiyor arkadaşlar. Peki teist paradigmanın bize anlattığı bu anlatılar doğru mudur? Asıl sorulması gereken soru bu. Yani Kur'an bir mizan kuracağız derken onların algısında olan bir mizan türünden mi bahsediyor? Cehennem derken onların tasavvurlarındaki gibi bir cehennemden mi bahsediyor? İnsanlar ve cinler derken onların tasavvurlarındaki gibi bir insandan ve cinden mi bahsediyor? Şimdi bununla ilgili arkadaşlar size Sümer metinlerinden bir örnek vereceğim. Yine yol açmak maksadıyla size bir okuma yapacağım. Şimdi Teist arkadaşlar Kur'an'da herhangi bir şekilde bu konunun içeriğiyle ilgili bir bilgi olmamasına rağmen şu ikişer, üçer, dörder kadın alabilirsiniz metnini şöyle bir açıklamayla izah etmeye çalışıyorlar. Diyorlar ki 1500 yıl önce vahyin indiği süreçte Arap koordinatında Müslümanlarla kafirler, onların jargonuyla konuşuyorum, Müslümanlar ve kafirlerin yapmış oldukları bir takım savaşlardan dolayı erkek nüfusu azalmıştır Müslümanların içinde. Ondan dolayı da Allah erkeklerin daha çok kadın almasına müsaade etmiştir. Çünkü müsaade etmese o kadınlar ortada kalacaklar şeklinde bir açıklama yapmaktadırlar. Bu açıklamayı bize 1500 yıl önce olan olaylarla ilgili yapmaktadırlar. Şimdi arkadaşlar size Sümer metinlerinden bir okuma yapacağım. Okuyacağım ilk paragrafın bu konumuzla bir ilgisi yok. Yalnızca okuma nedenim bu olayın Nibiru gezegeni üzerinde olduğunu görmeniz açısındandır. Okuyorum arkadaşlar. Nibiru'nun büyük turunu araştırdı. Uzunluğunun bir şar olduğunu belirledi. Parantez içinde 3600 yıl. Nibiru'nun bir yılıydı bu ölçü. Kraliyet saltanatları bununla sayılıp kaydedilecekti. Şarı 10 kısma ayırdı. Bundan böyle kutlanacak iki bayram ilan etti. Güneşin çevresine en yakın olunduğunda sıcaklık bayramı kutlanacaktı. Nibiru en uzaktaki köşesine vardığında soğukluk bayramı duyurulacaktı. Kabilelerin ve ulusların tüm eski bayramlarının yerine halkı birleştiren iki bayram tesis edildi. Karı kocanın, oğullar ve kızların kanunları belirlendi. Evet, burayı Nibiru gezegeni üzerinde yaşanan bir takım olayları anlattığıyla ilgili olduğu ortaya çıksın diye okudum arkadaşlar. Şimdi asıl devam eden yerdeki konumuza geliyorum. Bakın dikkat edin. Savaşlardan dolayı erkeklerin sayısı azalmış, kadınlar çoğunlukta kalmıştı. Hangi savaştan bahsediyor? Nibiru üzerinde yapılan Kuzeyliler ve Güneyliler savaşından bahsediyor arkadaşlar. Nibiru üzerinde yapılan Kuzeyliler ve Güneyliler savaşının sonrasında erkek nüfusun azalması ve kadın nüfusunun azalmasından, işte erkeklerin ölmesinden dolayı kadın nüfusunun çoğalmasından, erkek nüfusunun azalmasından bahsediyor. Devam ediyorum. Bir erkeğin bilmek için, bakın burası çok önemlidir arkadaşlar. Bilmek için birden fazla kadın alabileceğini ilan etti. Kanuna göre resmi eş olarak tek bir eş seçilecek ve ilk hanım olarak anılacaktı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunu şunun için okudum. Teist arkadaşlarımız, Müslüman kardeşlerimiz bize ikişer, üçer, dörder kadın alın metnini açıklamasını yaparken 1500 yıl önceki savaşlardan dolayı kadın nüfusunun <clears throat> çok kalması, erkek nüfusunun azalması nedeniyle Allah'ın böyle bir şeye o koordinatta müsaade ettiğiyle ilgili yapmış oldukları açıklamaları biz Sümer metinlerinde Nibiru üzerinde yapılan Güneyliler ve Kuzeyliler Savaşı'nın neticesi olarak okuyoruz. Dolayısıyla Müslüman kardeşlerimiz bunu söylerken yanlış söylemiyorlar ama koordinatla ilgili yanlış bilgi veriyorlar. Bu Mekke koordinatı, Medine koordinatı veya Petra koordinatı ile alakalı bir olay değildir. Bu Nibiru gezegeni ile ilgili bir olaydır. Dolayısıyla ikişer, üçer, dörder kadın alın metinleri Mekke koordinatındaki Müslümanlara söylenen bir şey değildir. Bize başka bir şey anlatıyor. Yani Nibiru gezegeni üzerinde yaşanan bir olayı anlatıyor. Ama Müslüman kardeşlerimiz bunu bize 1500 yıl önce Mekke koordinatında olan bir olaymış gibi anlatıyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar teistlerin kavramlara yüklemiş oldukları bütün anlamlar yanlıştır. Ne onların söylediği gibi bir insan vardır, ne onların söylediği gibi bir cin, ne onların söylediği gibi bir melek, ne onların söylediği gibi bir çok eşlilik falan vardır ortada. Ortadaki olay bambaşkadır. Mesela bunu nereden çıkartıyorsun diye sorabilirsiniz. Şöyle izah etmeye çalışayım arkadaşlar. Şimdi Kur'an'da bize bir takım insanlardan bahsediyor. İbrahim diyor, Yusuf diyor, Yakup diyor, Firavun diyor, Musa diyor, İsa diyor, Muhammed diyor. Bize bir takım insanlardan bahsedip duruyor. Şimdi bu insanlar gerçekten insan mıdır? Yoksa bize insan üzerinden modelleyerek, çünkü insan beyninin çalışma prensibinde modelleme vardır. Modelleyemezse ona isim koyamaz. Bir takım olayları insan üzerinden modelleyerek bize anlatmakta mıdır? Yoksa bu ismi geçen şeyler gerçekten bir insan mıdır? Eğer gerçekten bir insansa bunlar, yani bu kitabın okunacak bir tarafı bile yoktur arkadaşlar. Bana göre ismi geçen bu şeyler kesinlikle insan değildir. Nereden bu kanıya varıyorum? Çünkü bize gerek Musa ile ilgili, gerek İsa ile ilgili, gerek Yusuf'la, gerek Firavun'la ilgili bütün anlatıları biz Sümer koordinatına gittiğimizde Enuma Eliş adlı yaratılış destanlarında Sümerlerin aynı olayların bize gezegenler üzerinden modellenerek anlatıldığını görüyoruz. Yani Kur'an'da Musa diye okuduğumuz şeyi biz Sümer metinlerinde Nibiru diye okuyoruz. Nibiru adlı bir gezegen olarak okuyoruz.
Veya Firavun olarak okuduğumuz şeyi biz Enuma Eliş destanında güneş olarak okuyoruz. Değerli dostlar. Veya Meryem olarak okuduğumuz şeyi Sümer metinlerinde Neptün, dişil gezegen Neptün olarak okuyoruz. Bundan dolayı bir koordinatta bize bir olayı gezegenler üzerinden modelleyerek anlatmış, başka bir koordinatta bize aynı olayları insanlar üzerinden modelleyerek anlatmış. Ama neyi anlatmış işte mesele burada. En üst boyutta bu anlatıların hepsini bir paket halinde aldığımız zaman bize asıl anlattığı nedir? Tüm mesele burada arkadaşlar. Dolayısıyla burayı çözdüğünüzde Anunnakiler ne demektir? Yani Anunnakiler kavramına doğru anlamı da yüklemiş olacaksınız. Nibiru nedir? Değil mi? Nibiru'ya da doğru anlamı yüklemiş olacaksınız. Ama olayın ne olduğunu anlamadan ortadaki bütün kavramlara yüklenen anlamlar insanların kendi yükledikleri anlamdır. Metinlerin bize anlatırken ki yüklediği anlam değildir. İnsanlar mevzuyu anlayamadıklarından dolayı anlamlandırmaya çalışmaktadırlar. Ama bu anlamlandırmaya çalışmanın da %99'u yanlış anlamlandırmalardır arkadaşlar. Dolayısıyla en başa geri dönersek bize anlattığı başka bir olay olduğu için bu olayın da ne olduğunu sizler anladığınız zaman bu metinlerin aslında birbiriyle çelişmediğini, yeter ki kavramlara doğru anlamı yükleyelim. Kafamızdan attığımız doğru anlamları değil, elimizdeki argümanlara göre doğru anlamları yükleyelim. Bu anlatıların çelişki olmadığını göreceksiniz. Ha, Kur'an'ın içinde çelişki yok mudur? Ya vardır da abicim, olabilir. Benim Kur'an'da çelişki yoktur diye bir iddiam da yok. Benim Kur'an'a Müslümanlar gibi yüklediğim anlamlar da yok zaten. Bu kitabın her harfinden ölünceye kadar herkes sorumludur. İşte kutsaldır, bir harfi değiştirilemez gibi yüklediğim hiçbir şey yok. Ben mevzuyu anlamaya çalışan bir insanım. Bununla ilgili de çelişki gördüğüm yere çelişki derim veya ben şimdi anlayamadım derim. Ama çelişki görmediğim yere de bu çelişki değildir derim. Bunu ateist biri için de bu geçerli, teist biri için de bu geçerli. Ben kimin haklı olduğu bir tarafı görürsem onun haklı olduğunu söylerim arkadaş. Yani şahitliğimi dosdoğru herkes için yaparım. Bu Kur'an'a özel bir şey değildir. Bu arada mevzuyu değiştireyim arkadaşlar. Şöyle bir şey sorayım size. Özellikle yurt dışında yaşayan ve beni takip eden abiler, ablalar, kardeşler bu sorunun birinci dereceden muhatabı olsun. İkinci dereceden de biz Türkiye'liler bu sorunun muhatabı olalım. Mesela Almanya'da yaşayan gurbetçi vatandaşlarımıza Alman hükümeti şöyle bir şey dese: Almanya'da yaşıyorsunuz, dolayısıyla siz Almansınız, Almanız diyeceksiniz diye bir dikta yapsa, Buna yurt dışında yaşayan kardeşlerimiz nasıl bir tepki verirler? Ve bu durum bizim kulağımıza geldiğinde biz nasıl bir tepki veririz? Aynı şey Fransa'daki kardeşlerimiz için de geçerli. Mesela orada benim Enes Çetin diye çok değerli bir dostum yaşıyor. Kendisine buradan selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Mesela Enes kardeşim Fransa bir kanun çıkarsa ve dese ki bundan sonra sen Fransa'da yaşıyorsan Fransızım diyeceksin. Türk'üm demeyeceksin. Burayı ayrıştırmayacaksın, bölmeyeceksin. Sen Fransızsın dese tepkin ne olur? Mesela Hollanda'da yaşayan Ali Okçu diye bir abim var. Mesela onun için de aynı soru geçerli. Ve bunları duyduğumuzda bizim tepkimiz bu millete, bu devletlere, bu hükümetlere ne olur arkadaşlar? Yani aferin, güzel yapıyorsunuz, doğru yapıyorsunuz, olması gerekeni yapıyorsunuz mu deriz? Yoksa tersinde olumsuz bir tepki mi gösteririz? Bu sorumun cevaplarını da yorumlara yazarsanız memnun olurum. Fikir yürütmeme yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu arada siz de fikir yürütün tabii ki. Önemli olan fikir üretmektir. Diğerleri başka bir insanların fikirlerini yaşatmak değildir. <clears throat> Hepinize iyi geceler diliyorum arkadaşlar.